Subboy'i ben her ay bir video atıp günlerce, haftalarca, aylarca sessizliğe gömülen Golden Gaster. Bugün bir bilgilendirme videosu yapıyorum. Ve hayır, bu kez sadece siyah ekran değil, bu kez edit de ekleyeceğim. En son sekiz ay önce yaptığım speedrun videom hakkında. Deltarune tüm bosslar glitchsiz speedrun. Speedrun'ımı inceledikten sonra ben kendim onaylandığında en son sekiz ay önce dördüncüydüm. Sonrasında bugün tam sekiz ay sonra tekrar kontrol ettiğimde resmi olarak Deltarune tüm bosslar glitchsiz speedrun'ının sonuncusuyum. Evet, bildiğiniz sonuncusuyum. Bu benim için çok büyük bir başarıdır. Bu başarıya ulaşmamda yardım eden Raze'ye çok teşekkür ederim. Evet, bu kadar. Çok fazla bir şey mi bekliyordunuz?